MÜSİAD tarafından düzenlenen Cuma programlarının bu haftaki konuğu olan Selçuk Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Metin Aksoy, Rusya-Ukrayna krizini tüm yönleriyle değerlendirdi. Profesör Doktor Aksoy, krizin 2010 seçimleriyle başladığını ifade etti.
Putin'in söylemeye çalıştığı temel unsur Sovyetler Birliği'ni kabul etmiyor ve bunun içinde bir ideolojik arka planı var bunu söylemesinde. Neden Sovyetler Birliği'ni kabul etmiyor? Çünkü Putin koyu bir Ortodoks, Ortodoksluğu yerle bir ettiği için Sovyetler Birliği kabul etmiyor. Yoksa Sovyetler Birliği'nin sınırlarını alıyor. Yoksa Sovyetler Birliği'nin sınırlarını alıyor. Sınırlarını almasının nedeni de Rus İmparatorluğu sınırları olarak buraları görüyor. Bunun arkasındaki temel etken nedir? Ukrayna'nın ideolojik yaklaşımın bir parçası olmasından kaynaklanıyor.
Batı'nın lider krizi yaşadığını anlatan Profesör Doktor Aksoy, yaşanan drama sessiz kalmasını da eleştirdi.
Bir lider krizi yaşayan Batı var karşımızda. Lider olan ülkeler ön plana çıkıyor. Bugün Antalya Diplomasi Forumu'nda görüldüğü gibi Cumhurbaşkanımızın liderliği ve vizyonu ile birlikte nasıl ön plana çıktığını. Batı gibi kırılgan siyaseti olan ülkelerde ise karar alma süreçlerinden tutun birçok noktalarda çeşitli zafiyetlerin ön plana çıktığını, aslında Batı'nın lider krizini Rusya ve Putin çok net bir şekilde okumuş ve bunu net bir şekilde değerlendiriyor. Ve bunun üzerine de siyasetini ve stratejisini bugüne kadar son 10 yıldır artırarak sürdürdüğünü görüyoruz. Bugün çocuk hastaneleri bombalanıyor Ukrayna'da, fakat Batı'dan bir tane ses çıkmıyor arkadaşlar. Sanki bu savaş hiç yokmuş gibi takındıkları tavır içler acısı durumda.
Türkiye'nin Rusya-Ukrayna krizinde dış politika açısından tutumunu değerlendiren Rektör Aksoy, Türkiye'nin stratejisi takdirle izlenen bir stratejidir dedi.
Türkiye hem Rusya hem Ukrayna açısından bir arabulucu pozisyonunu yürütüyor ki bu aktif olarak yürütüyor. Bu anlamda da büyük bir başarı aslında Türk dış politikası açısından. Cumhurbaşkanımızın Putin'le olan ilişkileri, Ukrayna ile Rusya'yı bir araya getirme gayreti. Bugün NATO'nun müdahale etmeyince Ukrayna halkının biraz daha kayıplarını azaltma adına Türkiye'nin daha diplomatik olarak ön plana çıktığını bize gösteriyor. O anlamda da uluslararası kamuoyunu canlı tutmak, bir arada tutmak adına Türkiye'nin ortaya koymuş olduğu strateji, dış politika stratejisi takdirle izlenilen bir stratejidir. Türk dış politikası aktif bir yönelim içerisine girdiğini tekrardan söyleyebiliriz.